Arkadaşlar, hepinize merhaba. Sabah şu an tam 8. Uyandım. 1-2 saat Lyft yapacağım. Çocukları ve Buket'i bir yere bırakmam gerekiyor saat 10'da. O zamana kadar birazcık Lyft yapayım. Daha sonra tekrar devam edeceğim. Bildiğiniz gibi dün arabanın üstüne cüzdanımı unutmuştum ve daha sonra düşürmüştüm. Çok saçma bir şekilde cüzdanımı kaybettim. Ben yaparım böyle şeyler. Şimdi izin verirseniz sizlerle o anı paylaşmak istiyorum. Çünkü tam o sırada ben aslında sizin için bir benzin fiyatları ile ilgili bir video çekmeye çalışıyordum. Gelin şimdi hep beraber izleyelim. Nasıl cüzdan kaybedilirmiş? Herhalde literatüre geçer yani benimkisi. Teşekkürler. İşte arkadaşlar, bugün benzinin durumu 3.49. Güya Texas'ta benzin ucuz. Güya. Şu an birçok yerden pahalı. Tabii ki San Francisco'yu bunun dışında tutuyorum. Ama yani Nashville'de arkadaşlarım var. Connecticut'ta arkadaşım var. Emin olun onlardan daha pahalı şu an benzinimiz. Yani gerçekten durum içler acısı Karga Bey. Durum içler acısı arkadaşlar. Çok kötü. Her gün zam geliyor. Yani işte bu ben geldiğimde inanır mısınız? Şu rakam, bu rakam ben 8 ay önce Amerika'ya geldiğimde 2.49'du. Abartmıyorum. Evet. Şahitlerim de var. Ben Kasım ayında Amerika'ya geldiğimde, 2022 Kasım ayında Amerika'ya geldiğimde 2.49'du. Tam 1 dolar arttı benzin.